Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Burnefi'den bahsedeceğim. Burnefi bir DeFi projesidir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu DeFi projeleri, Decentralized Finance projeleri yani. Bu projeler çok geniş bir yer almaktadır şu anda. Birçok ben de videolarını paylaştım sizinle incelemelerini yaptık. Gerçekten yani bu günlerde bu projelerin çok fazla olması ve daha kaliteli projelerin bulunmasıyla işte daha kaliteli projelere gidilmesiyle ilgili kafalarında soru işaretleri oluyor. Ve bu işaretleri de kaldırmak için biz incelemeler yapıyoruz sizinle birlikte. Ve sizin yorumlarınız da benim için çok önemli bunun için. Bunun için de dikkat edilmesi gerekiyor bu konulara ve Burnefi de bu projelerden bir tanesi. Burnefi protokol. Protokol gereğince burada diyor ki farming vardır. Yani siz üretim bölümü vardır. Protokollardan %1 yakmalar olacaktır ve böylelikle Burnefi projesi daha değerli bir hale gelecektir. Siz Burnefi'leri by using Uniswap diyerek yani Uniswap'tan satın alabilirsiniz. Şimdi Uniswap sayfasına gidelim. Ve bakalım bu nasıl oluyor. Uniswap'ta bildiğiniz üzere birçok tokenların en birinci burada listeleniyor. Burada kolay bir şekilde listelenme olduğu için burada listelenme daha uygundur. Ve burada protokolla ilgili bilgi var. Ben tamam anlaştık diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bunun değeri BNFI'dir. BNFI, BNFI tokenın. Ethereum'da pair yapılabiliyor. 1 BNP 0.01 11 11 Ethereum yani 3.84 dolara eşitli geliyor ve 24 saatlik volüm 65.179 ve 24 saat içinde yüzde 322 yani 3 kattan fazla bir artış göstermiştir ve pool'daki token sayısını görebilirsiniz ve burada görmüş olduğunuz gibi insanlar Ethereum'dan BNP benefit almış BNP'den Ethereum almış böylelikle böyle bir işlemler gitmiş görmüş olduğunuz gibi Burada da takip edebilirsiniz. Siz de alabilirsiniz yani burada trade sekmesine tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ve bakmış olduğumuz zaman burada aynı zamanda komünitelerine katılabilirsiniz. Mesela buna tıklayıp bakalım. Telegram adresiniz varsa burada 424 kişiden ibaret bir grupta var ve siz DeFi projesini burada tartışabilirsiniz. Ve arkadaşlar sisteminde bir protokol yüzde %1 olduğu ile ilgili burada yakma ile ilgili bilgi var. Ve siz aldıkça bunlar düşecektir ve bu değerinin artmasına sebep olacaktır. Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yield farming var arkadaşlar ve siz buraya katılan user'lar gelirler elde ediyorsunuz. Ve burada decentralized governance using our dial var ve yani bu proje ile ilgili governance ile ilgili bilgiler yer alıyor. Ve Burada e, infrastrukturla ilgili bilgi var. Yani yapıyla ilgili. Burada daha önlü ağdaki stakeholderların bir merkez içinde ama merkeziyetsiz olarak e, bilgileri paylaştığı ile ilgili. Burada e, katak söz e, söylemiş. E, ve burada BNF'ye tokenin e, burada yakması ile ilgili bilgi var. İşte yüzde birlik bir yakma ile ilgili burada bilgiler yer alıyor. Ve token yapısını bilmek için burada token var Medium'da bunu inceliyoruz arkadaşlar. Medium'da inceleyebiliriz. BENEFY token'in BENEFY nedir arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bu protokol bir mekanizmle çalışıyor yani elde edilme mekanizmi ile çalışıyor ve bunun için gelirler elde edebiliyoruz. Token detayları ise burada yer alıyor. 26.000 bin token var. BENEFY token ve tim bu teknolojilerin bu tokenlerden 22, 2022. 2022. yıla kadar locked yapılacaktır. Ve burada ön satışa 23.400 Benefi token bırakılacaktır açık olarak. Ve burada price bir Ethereum'i 243 Benefi token olmasıyla ilgili burada var. Bunun ticker'ı yani coin kısaltılmışı BNFI olarak 4 işte haneli bir kod olarak geçiyor. Decimal derecesi 18. Burada kontrakt adresini görüyorsunuz ve her TL'de veya yani satışta her satışta veya işte dediğimiz gibi gönderimleri de yüzde bir bir yakma olacaktır ve bu da coin değerini daha da artıracaktır. Yani 26 bin token olması çok değerli bir token olacağına işarettir. Ve buraya topla, toplanan yatırımlar aslında e, token'ın değerlenmesine sebep oluyor. Mesela düşünün ki arkadaşlar e, bin 1000 tane token'ınız var ve siz bu 1000 tane token'a 5 ethereum yatırım yaptınız. Bu zaman 5 ethereum 1000 token'a bölünür ve değer olarak. Mesela diyelim ki sizin ama 1000 token'ınız var ama 5 ethereum değil de 50 ethereum 500 hatta 5000 ethereum e, oldu. Bu zaman bu demektir ki bir e, işte token 5 Ethereum'a eşit olacaktır. Yani değerlenecektir. Bunu da düşünmek gerekiyor. Burada da arkadaşlar bu nefiyin Telegram grubunu ile ilgili bilgileri alabilirsiniz. Burada yol haritası var. E, yol haritasını inceleyelim arkadaşlar. E, yol haritasında e, burada görmüş olduğunuz gibi ve görmüş olduğunuz gibi Sitsel'de işte burning kontraklar var. Uniswap listelenme var. Bu artık oldu. Marketing işleri var. Marketing ile paylaştırılabiliyor. Burada daha governance'lar var. İşte Zex'de listelenecektir. Ya işte Burnap'i swap şu günlerde bir swap olacaktır. Ve sonra a ve 2 protokolü ile ilgili bilgi var. Sonra yeni bir marketing e, olacaktır. Sonra işte New Liquid olacaktır. Uni ile Binify ile olacaktır. Ve burada da Polkadot Swap ilgili e, bilgiler yer alıyor. E, geri dönelim arkadaşlar. ve burada Farming Dashboard bölümü var. Bunu da tıklayarak Farming Dashboard bölümüne bakabiliriz. Bunu bölümüne bakmak için de burada Farm Test bölümü var. Farm Test bölümüne baktığımız zaman burada Burnefi'nin bakın Stake ve GetLP var. Görmüş olduğunuz gibi burada 4x yer alıyor ve Uniswap'ta Benefi Ethe'ye Stake yapılabilir ve aynı zamanda poolu var. Ve burada da Benefi Uni pool'undan bahsediliyor. Benefi ile Uni pool'u var. Sonra Uni, Benefi ile Yifi yani Yifi token'ın pulu var. Aynı zamanda USDT ile da burada stake işlemini yapabilirsiniz ve burada da connect wallet diyerek Wallet'e bağlanabilir ve bu işlemlerin hepsini bir yanda yapabilirsiniz. burada blog var. Medium'un kendi kendi bir blog var ve bu blogda incelemeler yapabilirsiniz. Ve burada token contract'ın EtherScan üzerinde bölümü var. Buna da girerek tokenla ilgili bilgilere bakabiliriz bakın arkadaşlar burada token'ın kontrat numarasını yazıyor. Burada contract twitter'larını, token tracer'ını yazıyor. Tracker'da böyle finance, Binify diye geçiyor. Ve burada da kontratla ilgili bilgileri görebilirsiniz. Kodlamaları görebilirsiniz. Ve bu kodlamalardan size eğer yazılımçısanız size lazım oluyor. Ve burada da gör, görüyorsunuz ki transferler olmuş. Ve her transferde bilmiş olduğunuz gibi bir tane coin, %1 coin yakılıyor. Burada da işte transferlerle ilgili bilgiler yer alıyor. Ee, sonra da arkadaşlar e, Telegram adresi var, Twitter adresi var. Mesela Twitter ve e, GitHub'da işte e, e, bu bununla ilgili bilgiler var. E, Telegram e, işte e, blog üzerinden e, siz bunları takip edebiliyorsunuz. Mesela iki saat önce e, Delta Application'da e, listelendiği ile ilgili burada bilgi var. Uniswap'tan 4.30 Euro olmuş oradan listeleme fiyatı. Mesela işte diğer bilgileri Telegram veya işte Twitter adresinden elde edebilirsiniz. Ve kitap adresi var. Kitap adresi nedir arkadaşlar? Kitapta e, bilinç gibi açık kaynaklı bir şey. Ve burada da Farming Pool ve Smart Contract'larla ilgili. Aynı zamanda Farming Pool ve içiyle ilgili e, bilgiler yer alıyor. Burada da Responsorize'lar görebiliyorsunuz. Ve böylelikle e, bunları da e, kullanabilirsiniz. E, ve Burnefis Swap var burnet Swap tanıtılıyor. bu ayın 23'ünde, Eylül'ün 23'sünde tanıtıldı bu. E, Swap ne olacaktır arkadaşlar? Burnet-i Swap da bu işlerin bir nevi işte Community Government diye platformu oluşturuyor. ve burada neden Burnet-i Swap diyor? Burnet-i Swap ile ilgili burada işte Swap platformlarının olması ile ilgili benefitlerle ilgili burada işte benefit'i Benefi, Yifi, Benefi, ve ve Ethereum, Ethereum olarak Börnefi Swap işlemlerini de burada görmüş, görmüş oluyorsunuz ve bu işte Ekim ayının yani ortalarında 31'ine kadar Börnefi Swap'ın yapılacağı ile ilgili bilgiler vardır. Görmüş olduğunuz gibi burada ve burada da bilgileri alıyorsunuz ve burada da Telegram grubuna geç, geçiş sağlanıyor. Böylelikle arkadaşlar proje ile ilgili geniş ve detaylı bir bilgi elde ettik işte projeye yatırım yapmak veya yapmamak tamamen size kalmış. Çünkü böyle projeler, DeFi projeler çok değer kazanıyor. Ben de birkaçına katıldım ve geceliklerini kazandım. Mesela günü geçenlerde 400 Unicoin token dağıttı. Ve o token'ın bir tanesi ve ümumen dağıttığı tokenler 2000 dolara eşit geliyor şu anda. Yani bu projelerde kazanmak gerçekten mümkün. Ve iyi kazanmak istiyorsanız, kolay kazanmak istiyorsanız projeleri takip edip en iyisine yatırım yapmak daha iyi olacaktır arkadaşlar. Proje ile ilgili herhangi bir sorusu olan, herhangi bir işte bilgi yetersizliği olan yorum yazabilir ve bilgi alabilir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Herkese bol kazançlar.